Bizans İmparatorluğu'nda ikonakırıcılık, yani dini ikonaların yasaklanması ve yok edilmesi, 8. ve 9. yüzyıllarda iki büyük dalga halinde yaşandı. İsa, Meryem ve Aziz tasvirleri putperestlikle ilişkilendirildiği için yasaklandı. İlk dönem 726'da İmparator 3. Leon'un emriyle başladı. İkonaların insanlar tarafından kutsal varlıklar gibi görülmesini engellemek isteyen Leon, dini tasvirleri kaldırtmaya başladı. Bu süreç 787'de sona erdi. Ancak 814'te yeniden başladı ve 843'te İmparatoriçe Theodora döneminde kesin olarak sona erdi. Sanatsal etkisi dramatikti. Ayasofya'daki insan figürlü mozaiklerin büyük kısmı silindi ya da kapatıldı. Yerine bitkisel ve geometrik süslemeler tercih edildi. İkonakırıcılığın nedenleri sadece dini değildi. İmparatorlar manastırların gücünü kırmak ve merkezi otoriteyi pekiştirmek istiyordu. Aynı zamanda İslam dünyasının tasvir yasağı geleneği de bu kararda etkili olmuştu. Sonuç olarak ikonakırıcılık, Bizans sanatını, inancını ve siyasetini derinden sarsan bir dönem olarak tarihe geçti.